Arkadaşlar merhaba. Bir hafta önce incelediğimiz duvar saatinin farklı bir versiyonuyla karşınızdayız. Bu versiyon bir masa saati şeklinde. Gördüğünüz gibi saat ve anlık olarak termometreyi, dereceyi gösteriyor. Şu şekilde bir kutuda geldi bana. Kutunun üstünde çeşitli bilgiler var. Otomatik parlaklık ayarı olduğu gece modu şeklinde, tarih ayarı, 3 tane alarm kurulabildiği gibi ayarlar var. Her iki tarafına da aynı görseli işlemişler. Burada da çeşitli bilgiler yer alıyor. AliExpress'ten aldım ben arkadaşlar. Linkini açıklamaya koyarım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, anlık indirimlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Şimdi cihaza geçelim. Öncelikle tepe ışığım açık. Tepe ışığı açıkken sizlere cihazı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet net, okunaklı bir ekranı bulunuyor. Aynı bir hafta önce incelediğimiz duvar saati gibi. Şurada arkada çeşitli butonları var. Burada soldan sağa saydığımızda mod, alarm, yukarı aşağı tuşları ve alarm kurduğunuzda ertelemek için bir tuş bulunuyor. Burada hemen şöyle basalım. Öncelikle ben size otomatik parlaklık ayarını göstereceğim. Mod tuşuna iki kere bastığınızda off yazanı artı eksi tuşlarıyla 10 yaptığınızda akşam 18 ile sabah 6 arasında bunu gece moduna alır. Gece modunda daha düşük parlaklıkla çalışır. Şu an itibariyle zaten daha düşük parlaklığa geldiğini görebiliyorsunuz. Parlama yapmaması ve tarama yapmaması açısından bu parlaklık modunda kullanmayı tercih ediyorum ben. Mod tuşuna bir kere bastığınızda burada saat ve tarih ayarlamanız için bölümler çıkıyor. Burada yılı ayarlıyoruz 2023 diye. Daha sonra bize ayı ayarlamamızı söylüyor. Ayarlayalım biz. 12. ayın bugün tam 15'i. 15 Aralık'ta çekiyorum bu videoyu. Uzun basarsanız daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Mod tuşuna uzun bastığınızda bu sefer saati ayarlamaya geçiyoruz. 24 saat modu veya 12 saat modunu seçebilirsiniz. 24 saat modunu seçiyoruz ve yine artı eksi tuşlarından rastgele bir saat ayarlıyorum ben şimdi. Buradan da diyelim 8.06 olsun saat. Bu şekilde ayarlamaları kolayca arkadan yapabiliyorsunuz. Alarm da kurabiliyorsunuz. Alarm kurabilmek için modun hemen yanındaki tuşlara basabiliyorsunuz. 1, 2, 3 şeklinde alarm kurabiliyorsunuz. Uzun basarak alarm tuşuna birinci alarmı, ikinci alarmı, üçüncü alarmı bunları kurabiliyorsunuz ve bu alarmların hepsini tek tek açık vaziyete getirebiliyorsunuz. İsterseniz üçünü birden açık vaziyete getirebiliyorsunuz. Altta da gördüğünüz gibi dereceyi gösteriyor. Burada da dereceyi isterseniz Fahrenheit bölümünden yapabiliyorsunuz. Bu şekilde masada şöyle duran Şöyle tutayım, biraz gözükmesi zor olacak. Böyle duran, tam karşıdan baktığınızda gayet okunaklı olan, ben örnek bir fotoğrafını sizlere göstereceğim. Bir <clears throat> masa saati olmuş. Aslında uygun fiyat diyebileceğimiz bir fiyatı var. Ben fiyatı sizlerle paylaşayım. 330 liralara aldım ben. Linkini aşağıya koyacağım. Anlık fiyatı oradan görebilirsiniz. Şurada kablolamadan bahsedeceğim. DC bir giriş var arkadaşlar. 5 voltluk bir adaptöre bağlıyorsunuz. Burada kısa bir kablo kanalı yapmışlar. Şöyle masada durduğunu düşünün. Şurada yandan kablo bu şekilde çıkıyor. Yeterli uzunlukta bir kablo, 1 metre civarı bir kablomuz var. Bir adaptöre bağladığınızda 24 saat çalışacak. Elektrik gidip geldiğinde sıfırlanıyor. Olumsuz tarafı bu. Pille çalışmıyor arkadaşlar. Ancak bir powerbank bağlayıp hani seyyar bir şekilde de kullanabilirsiniz. Öyle bir şey de mümkün. Bunun pilini varmış gibi düşünüp powerbank'in pilini tüketecek. Bu şekilde de kullanılabilir aslında. Alarm erteleme modu olması güzel. Sabah uyanamadınız diyelim, bir miktar alarmı erteleyebilirsiniz. Buradaki snooze tuşuna bastığınızda hangi alarmları açacağınızı gösteriyor. Bakın 1 ve 2, 1 ve 3, 2 ve 3, 1, 2 ve 3 veya kapalı şeklinde snooze butonundan da alarmları açma kapama işlemini yaptırabiliyorsunuz. Fiyatına göre gayet güzel bir saat olduğunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. Eşime çalışma masasına hediye olarak aldım ben bunu. O da çok beğendi. Bir hafta önceki LED duvar saati videomuzu da incelemeyi unutmayın arkadaşlar. Onu da kartlara koyarım. Hatta incelediğim benzer özellikteki saatleri kartlara koyarım. Oradan bakarsınız. Gayet güzel, gayet kaliteli bir saat olduğunu ben düşünüyorum bu aşamada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.